Evet sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, artık dua vakti bölümündeyiz. Konumuzu toparlayıp Hazreti Osman Efendimizle ilgili birkaç hatırlatmayı daha yapıp sonra dua, sonra bu gecenin bana da sürpriz oldu. Çünkü bizim yapımcımız bize sordu. Dursun Ali Erzincanlı ezan okur mu dedi. Ben de okumaz dedim. Dursun Ali Erzincanlı beni şimdi Allah razı olsun hep böyle mahcup etsin. Beni mahcup etti. Canlı ezan okuyacak. Belki televizyonlarda ilk defa Dursun Ali Erzincanlı kardeşim sağ olsun, Allah razı olsun. Bir de ezanı Muhammediyesini dinleyelim. Bu gece Dursun Ali Erzincanlı canlı sabah ezanımızı okuyacak inşallah. Hazreti Osman radıyallahu anh kardeşlerim, Peygamber Efendimizin etrafındaki en faziletli dört kişiden biridir. Bizim ehli sünnet itikadımıza göre sahabe efendilerimizin fazilet dereceleri farklıdır. Yani Ebu Süfyan Hazretleri ile efendim Eba Ubeyde bin Cerrah bir değildir. Bilal-i Habeşi ile Hazreti Vahşi bir değildir. Hazreti Peygamber'in en kıymetli, en faziletli sahabileri Seyyidina Hazreti Ebu Bekir'dir, Seyyidina Hazreti Ömer'dir, Seyyidina Hazreti Osman'dır, Seyyidina Hazreti Ali radıyallahu anhum. Bu dördü müstesnadır. Bunlarla ilgili Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayetler inmiş. Mesela vaktimiz olmadı, bunlara girecek şimdi de vaktimiz yok ama gene ekranları başında bazı meraklı hocalarımız var. Ben biliyorum cami hocalarımızdan filan. Tevbe suresinin kardeşlerim 18. ayeti, Osman'la ilişkili ayetler. Hazreti Peygamber'e gelen Bakara suresi 261-262. Yine Fetih suresinin 18. ayeti. Kardeşlerim, Hazreti Osman'ın şehit düştüğünde kanının üstüne aktığı ayet ilginçtir. Kaderle Kur'an'ın kesiştiği yer. Bakara suresi 137. ayet. Bakarsınız siz, Allah nasip ederse. Değerli kardeşlerim, Hazreti Osman'la ilgili, infakıyla ilgili de pek çok ayetler var. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinin Hazreti Osman isimli eserinde de, Muhammed Ali Sallabi'nin Hazreti Osman isimli eserinde de daha detaylı bu konularda çok bilgiler var. Hazreti Osman, Peygamber Efendimizin, mesela bir gün bir sahabi şöyle bir şey sordu Resulullah'a. Ya Resulallah, Cennette şimşek çakacak mı dedi. Değil mi? İlginç bir soru. Cennette şimşek çakma olayı var mı dedi. Cennette böyle gök gürleyip yağmur yağacak gibi şimşek çakma olayı. Hazreti Osman isimli eserin 166. sayfasında yazıyor. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam buyurdular ki, Osman bin Affan cennetteki bir köşkünden çıkıp diğerine doğru giderken yüzünün nuru cennette şimşek gibi çakacak dedi. Yani Osman yola çıktığında, Osman cennet sokağına çıktığında başını çevirdiği yer şimşek gibi çakacak dedi Allah Resulü. Yüzü cennette şimşek gibi nurlanacak, aydınlatacak cenneti. Cennet zaten aydınlık, cenneti aydınlatan bir adam Hazreti Osman. Allah bizi onun şefaatinden mahrum etmesin. Hazreti Osman Medine'de akrabaları vardı, fakir ama kafir. Ramazan ayı Müslümanlar, sigara içene diyor sadaka verilir mi diyor adam. Oruç tutmayana sadakayı fıtır verilir mi diyor. Bakın cevabını veriyorum. Fıkıhçı değilim aman ha, haddimi biliyorum. Hazreti Osman Mekke'de yaşayan kafir akrabalarına Medine'den yardım gönderiyordu. Hazreti Peygamber'in en zor durumda kaldığı gün Hudeybiye'de herkes ihramlı. 20 gündür ihramdalar. Hazreti Muhammed Mustafa da bütün ashab-ı kiram da. Burada benim hac ve umre arkadaşlarım da var. Selim Hacıoğlu, Mustafa Kolun abiler ailece gelmişler sağ olsunlar. Allah hepimize de gitmeyi nasip eylesin oralara. Biz Dursun Ali Erzincanlı abimle böyle kardeşlerimiz de orada güzel böyle beraber olduğumuz anlar oldu. Bakınız orada Hudeybiye'de ihram nasıl zor bir şey. O günün şartlarında 20 gündür ihramlılar. Mekke'nin ellerinde kılıç, ihramlı adam savaşamaz. Hazreti Muhammed ve arkadaşları kurbanlık koyun gibi öldürebilirlerdi. O kilidi açan Hazreti Osman oldu. O da ne için biliyor musunuz? Osman Medine'den Mekke'ye yardım gönderdiği için Mekkeli kafirler o yardımın hatırına Hazreti Osman'la görüşmeyi kabul ettiler. İnsan iyiliğin kuludur. İyilik etmekten geri durmayın. Kimsenin günahının nöbetçisi olmayın.
Kimseyi bu dünyada yargılamayın. Bırakın Allah'a ahirette yargılasın. Olabildiğince tatlı dille, güzel lisanla insanları İslam'a çağıralım. Hazreti Osman Efendimiz'e Allah gani gani rahmet eylesin. Allah Hazreti Osman'ın derecesini her gün ahirette yükseltsin, yüceltsin. Bizi de onun şefaatine kavuştursun. Hadi buyurun, şimdi ellerimizi açıyoruz, dua ediyoruz. Sonra ezanı canlı olarak Dursun Ali Erzincanlı abimizden dinliyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rahmanu Ya Rahim. Hazreti Osman Efendimiz'den bahsettik. Allah'ım onun hayasından, onun utanan, yüzü kızaran, mahcup bir ömür yaşamış o hayadan, o edepten, o utanma duygusundan bizlere de, gençlerimize de, oğullarımıza, kızlarımıza da nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Hazreti Osman Efendimizin derecesini yükselt ya Rabbi. Bizi ona cennette komşu et ya Rabbi. Komşuluğa layık değilsek bile Hazreti Osman'a hiç değilse cennette bir gün misafir olup ellerinden öpmeyi, onun evine misafir olmayı amin diyen bütün Müslümanlara, şurada bulunan ve bulunamayan bütün din kardeşlerimize sen nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yardım et ya Rabbi. Ya Rab, dünyadaki bütün darda kalmış, zorda kalmış, sıkıntıya düşmüş, malı, canı telef olmuş ümmeti Muhammed'e sen yardım et ya Rabbi. Müslümanların malına, canına musallat olmuş, madenlerini, petrollerini, altınlarını çalan hırsız, Avrupa'nın, Amerika'nın, dünyadaki hırsız devletlerin zulmünden ümmeti Muhammed'i sen kurtar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yurdumuzu da sen her türlü terörden, anarşiden, kardeş kavgasından sen koru ya Rabbi. Kürt'ü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Arap'ı, Gürcü'yü, Boşnağı, Arnavut'u, ümmeti Muhammed'i birbirine kardeş eyle ya Rabbi. Bizi birbirimize bir ve beraber kardeş kıl ya Rabbi. Ya Rab, bizi beş vakit namaza devam eden müminlerden eyle. İbrahim peygamberimizin duasıyla yalvarıyoruz. Ailemizi ve çocuklarımızı da namaza devam edenlerden eyle. Müslüman olarak ölmeyi hepimize nasip eyle. Hazreti Yusuf'un duasıyla yalvarıyoruz. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Allah'ım Müslüman olarak ölmeyi, salihlerle haşrolmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.
Hazreti Eyyub'un duasıyla yalvarıyoruz. İnni messeniyed dur. Allah'ım bana bir zarar dokundu, bana bir musibet dokundu. Ve huve erhamur rahimin. Sen merhametlisin, hayırlı şifalar ver ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa ver ya Rab. Ana babalarımızdan, öğretmen ve hocalarımızdan, meşayih-i kiram efendilerimizden, salih kullarından, mümin Müslüman kullarından ahirete göçmüş bütün ehli imana rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, korktuklarımızdan emin eyle, geçmişlerimize rahmet eyle. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rab, İlahi ya Rab, her şey senin elinde. Kuvvet ve kudret senin elinde. Ya Rabbi kuvvetine muhtacız, kudretine muhtacız. Zayıflığımızı, acizliğimizi itiraf ediyoruz. Şu dünyada, şu dünya çölünde bizi zayıf ve güçsüz bırakma ya Rabbi. İçimizde yeniden Bediüzzaman Said Nursiler gibi, Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri gibi, Seyda Hazretleri gibi, Ali Haydar Ahıskavi Hazretleri gibi, Mahmud Sami Efendiler, Muhammed Zahid Kotkular, Muhammed Esat Coşan Hoca Efendiler gibi, Ya Rabbi Yozgatlı Ahmet Efendiler, Tokatlı Mustafa Haki Efendiler gibi salih kulları içimizde yine çoğalt Ya Rabbi. Onlara bizleri evlat eyle, yoldaş eyle Ya Rabbi. Amin, amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.